Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Benim için annem şefkattir.
Annedir yüreği.
Benim için annem annelerin en cesurudur. Konu bensem hiçbir şeyden kaçınmaz. Benim için her şeyi yapar.
Bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde.
Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Annem bir melek. Canım oğlum.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Benim için annem her şeyim. Benim için annem hayattır.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Gül kokulu canım annem.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Sen benim hayat ışığımsın.
Benim için annem dünyanın en iyi annesi.
Bana bir şey olmaz.
Benim için annem bir melektir.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Seni çok seviyorum anne.
Benim melek yüzlü güzel annem. Ağaç olsan çiçeğin olurum, çiçek olsan yaprağın olurum.
Öper besler
Benim mucize annem, anneler günü kutlu olsun.
kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Anne, ben seni çok seviyorum ve senin gerçekten kişiliğini de çok seviyorum. Seni rol modelim olarak görüyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki sen benim annemsin. Seni çok seviyorum.
Unutur kalbinde.
Biricik anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Seni çok seviyorum. Ben senin hep küçük meleğin kalacağım.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun. İyi ki annemsin.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Benim dünyalar güzeli annem, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Önce babaannemin ve anneannemin ve sonra annemin anneler gününü kutluyorum.
Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez.
Anneciğim seni seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günü kutlu olsun. Annemi çok seviyorum. O benim can yoldaşım.
Ellerim büyüdü avuçlarında.
O benim hayatım.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Anneler günü kutlu olsun. Teşekkürler.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Beni her konuda destekleyen anneme ve tüm annelerin anneler gününü kutluyorum.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Anneciğim, iyi ki varsın. İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum.
Annem burada olsun, bana bir şey
Anneler günün kutlu olsun.
Sensiz hiçbir şey yapamam ben.
olmaz.
Seni çok seviyorum.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneanneciğim, babaanneciğim, anneler gününüz kutlu olsun.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Sizi çok seviyorum.
Anneciğim anneler günü kutlu olsun.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Her gün bakar bana, kusurumu görmez.
Dünyadaki tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Günler gece olsa o ışığı sönmez.
Anne, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Ellerim büyüdü avuçlarında.
Anneler günün kutlu olsun.
Siz de iyi
Annem ve diğer annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Şey olmaz. Annedir yüreği fazla.
Benim için annem okuyabileceğim en iyi kitaptır.
Benden.
Benim için annem seçilebilecek en güzel, en doğru yoldur. İzindeyim.
Unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Anneler Günü kutlu olsun anne. Seni çok seviyorum. Bana baktığın için çok teşekkürler annem. Anneler Günü kutlu olsun.
Öper besler beni,
Benim için annem dünyanın en iyi ve en komik annesidir.
Annem burada olsun, bana bir şey
Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Benim için annem tüm zorlukların altından kalkar.
olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Benim annem dünyanın en fedakar annesi.
Herkes bıksa ben.
Herkesin bir meleği var. Benim yeryüzündeki meleğim de annem.
Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa
Benim için annem evimizin kraliçesi. Seni çok seviyorum.
Öper besler beni.
Benim için annem dünyanın en güçlü, en becerikli ve en başarılı kadını.
Canım anneciğim merhaba. Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler Günü kutlu olsun anne.
Annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde.
Anne demek geceler üzerinde hiçbir zaman açık kalmayacağı, sırtına hayat boyu vermeyeceği demek değil midir?
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Çünkü anne düşmez. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.